Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Coruk atacağız. Hadi gelin bakalım. Yumurtalarımıza bakalım diyeceğim ama yumurta aldık. 44 müydü baba? Kaçtı?
45.
Ha, 45. Evet arkadaşlar, 45 yumurta da burada. Ana. Abi 3 mavi mi? He, 3 mavi değilmiş, tamam.
Yuvarlak yumurta tavuk olur diyorlar. Bakalım yuvarlak yumurta seçelim. Ne yapar? 2, 4, 6, 8. Hangisini koymayalım?
Baba seni çekiyoruz, haberin olsun.
Bu tavuk baksana tam tas <laughs> yumurtası yuvarlak. 2, 4, 6, 8, 9.
Tamam.
Mavilerin ikisini koyuyorum.
Onun ikisini de koyacağım zaten.
Hı.
Bunlar koyulacak mı? Koyulacaklar mı baba?
Bir tane şuradan atak yumurtası koyalım.
Baba ben alayım ben.
2, 4, 6, 8, 10 yumurta mı koydun?
10 tane mi olsun?
Baba ben koyayım.
Şey olmasın. Çift olsun.
Tek sayı mı? Ya tek sayı çift. Oğlum gene ne yakaladın la? Başlattım.
Rayanlar gidiyor. Selam. Gel arkadaşlar. Arkadaşlar. Gelin. Arkadaşlar gelsenize. Nereye gidiyorsun? Dur arkadaşlar, annem burada. Annem buradayken ben geliyorum. Tamam. Tamam hadi. Sessiz olun.
Arkadaşlar orada corumuz var. Coruk.
Gurk gurk. Arkadaşlar burada gurk var. Gurkumuz. Yaklaş, yaklaş, kısa. Burada gurkumuz var. Hadi gelin.
Gidelim.
Arkadaşlar civcivlerimiz olacak.
Şimdi bu.
Olduğu zaman size video gene atarız. Yani devam edecek videolarımız. Eğlence. Baba bizi bekleyin.
Arabamız.
Yardım oldu.
Arkadaşlar
Ana, mavilerden mi koyacaksın?
Evet. Dikkat et yalnız.
baba neden onun önünü kapatacaksınız?
10 tane koyuyorsunuz baba.
Evet.
Dedi ben de.
Arkadaşlar neden önünü kapattığımı söyleyeyim.
Kızmıyor değil mi tavuk?
Bir tavuk. Aa, hadi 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 hadi.
Çek çek çek.
An çek çek.
Arkadaşlar bakın horoz üstüne çıktı.
Ya. Tamam döndü.
Arkadaşlar azıcık gösterirdik.
Ya başkası giymez bu giy.
Neden?
Yani o ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Çiftleşmek.
Buraya çıktı.
Üstüne çıktığı zaman çiftleşiyor demek.
Nasıl biliyorsun öyle? Ne, kalem ne yaptın?
Arkadaşlar neden kapatıyorlar?
Kalem ne yaptın?
Bir tavuk gelir. Ona saldırır diye kapatıyorlar. Bir de kalkar diye kapatıyorlar.
Neyse nasıl?
Onu ben ilk defa mı görüyorum ya?
Dede.
Dur. Dur oğlum.
Söyle dedem söyle.
Kızıyor mu baba tavuk? Baksana.
Rahatsız edersen kızar.
Şu an kızıyor mu?
Evet.
Neden rahatsız mı ediyorsunuz diye.
Evet.
La çamurun içine girmeyin. Bataklık olur.
Al gel gösterelim.
Bataklıksa.
Çap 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 olur.
Kızımız bak burada yatıyor.
Baba merak etme, diğerini gösterdik.
Güzel hadi.
Gösterdiniz mi?
Hı. Arkadaşlar gurkları gördünüz ya. Mutluysanız. Arkadaşlar civcivleriniz olunca video çekeceğiz gene. Bilmiyorum.
Ama bir hafta boyunca da çekeceğiz video.
Evet. Arkadaşlar 21 gün sonra görüşürüz.
Diyormuşuz sana diye video bitiriyormuşuz.
Aha, arkadaşlar şaka yaptım, şaka şaka.
Baba
Tamam mı?
ben sana yumurtaları verecektim.
Ne yap?
Git şunları engelle. Git şunları engelle. Git şunları engelle.
Babanız kırarım lan size. Lan bulaşmayın oğlum, bulaşmayın.
Tamam tamam yeter. Evet arkadaşlar. İlk gurkumuzu gördünüz herhalde. Onu dün yatırmıştık. Bugün de bunu yatıracağız. Başka tavuklar yanına girip yumurtlamasın diye. Böyle bir çözüm bulduk ama bakalım nasıl olacak. Şunu şöyle.
Arkadaşlar zor iş vallahi.
Dur bekle.
İp alırsa.
Dedem nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ha, kalem almaya gitti. Yumurtaları çizeceğiz ya.
Evet.
Arkadaşlar siyah inci kavuşmayı sever. Hiç çünkü.
Çiziyor babam şu an yumurtaları. Dede niye çiziyorsunuz ki yumurtaları?
Tavuğun altına alışın da çek.
Dede siz neden yumurtaları üstüne?
Başkası doğurursa onu bilirim.
Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar lütfen.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Kulaklar üşümüş lan senin.
Allah!
Onu giy bakayım.
Ayağına basıyorsun.
Belki videodayız. Biliyorum. O ben de bakacağım yanına gidip.
Oğlum arkama geçsene. Arkama geç oradan.
Of ya. Baba.
Şu şey yumurtamızı alalım artık altından. Onu bu tarafa koyalım.
Baba.
Çik çik yumurta.
Değil mi? Ver bakalım oğlum. Berke.
Baba zorlanıyor mu yaparken? İlk ben.
Bartu'nun B'si.
Berk'in neyse.
Anne çekilir misin oradan bir?
Berk'in.
Berke'nin B'sini de yazdık.
Tamam.
Tamam. Geri çekilelim bir.
Baba bir şey söyle.
O artık orayı ayarlasın kendi. Geri çek.
Baba neden onunkini çizmediniz ki?
Kapatıyorum ben bunu.
Hepsini çiz. Onu kendi çizdik.
Kendi altın alıyor mu kulakları?
Çizdiniz mi?
Altı alıyor. Kapatıyorum.
Kapat. İndir aşağıya.
Kim?
Tamam dur oğlum. Dur paşa.
Kızdım biraz. O zorlanıyor. Çişi.
Altın alıyor musun? Bak.
Alıyor alıyor.
Tamam hadi dışarı çıkın biraz, hadi anne tavuklara bakın. Tamam arkadaşlar. Burası bitti. Biraz da dışarıdaki tavuklarımıza bakın. Öyle.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Maşallah demeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bye bye.